Dolayı orayı gezmiştim. Ondan sonra şu anda tam dokuz tane istasyonda işlerimize başladık. on tane de çalışma yaptık.
Evet.
Çalışmalarımız devam ediyor. Yaklaşık beş yüz metre. Bu aç kapı istasyonu. Ortaya devam ediyor. Karşı ayırda. Yani zemin çok zayıf olabilir.
Aşağı yukarı iki yüz elli metre civarında toplamda imalat yapıldı. Ama metro inşaatının toplamında altı yüz metre yaklaşıldı neredeyse. Yaklaşık olarak iş programına e, uygun bir şekilde e, işlemler devam ediyor, inşaat çalışmaları devam ediyor. Yani bizim normalde biliyorsunuz iki bin yirmi üçte hizmete alma konusunda beyanlarımız olmuştu. Ulaştırma Bakanımız da geldiğinde açıklamıştı. O iş programına uygun bir şekilde devam ediliyor. Şu anda e, şu, şu noktada imalat yapılıyor. Ama neredeyse şehrin tamamında imalat çalışmaları devam ediyor. Mesela şuralarda çevirmeler yapıldı. E, çeşitli e, on kadar noktada çalışma devam ediyor şu anda. Depo alanı, şurada gördüğünüz depo alanında yarma ve kazı çalışmaları devam ediyor. Yani tüm noktalarda aşağı yukarı çalışmalar devam ediyor ve iş programına uygun şekilde ilerleniyor. İnşallah iki bin yirmi üçte bölgenin metroya kavuşması hedefine ulaşacağız. Hem Darıca hem Gebze öncelikli olarak bölgedeki metro konforundan yararlanmış olacak. Hem çevresel açıdan da baktığımızda çok önemli bir kazanım olacak. Yaklaşık elli beş bin kadar aracın günlük e, trafikten çekilmesi mümkün olacak diye öngörüyoruz. Bu da çevresel değerler açısından, çevrenin kirlenmesi ve iklim değişikliği açısından da son derece önemli. Tabii bu metronun şöyle bir özelliği de var. Marmaray'a entegre biliyorsunuz. Aslında bu metro hattıyla birlikte biz İstanbul'daki bütün raylı sistem hatlarına entegre olmuş oluyoruz. Metro üzerinden Marmaray istasyonuna gelip aktarma yapıldığı takdirde Çay, öncelikli olarak Çayırova tarafına, oradan İstanbul'a E, mesela Kartal'a ulaşma imkanı olacak, karşıya geçme imkanı olacak. E, Sabiha Gökçen tarafına yapılacak olan metro Sabiha Gökçen'e de bir ulaşım imkanı sağlamış olacak. Yani aslında son derece stratejik ve akıllı bir yatırım. Özellikle Marmaray ile entegrasyon açısından düşündüğümüzde e, Gebze bölgesinde yaşayan vatandaşlarımızın İstanbul'a erişiminin çok daha e, kolay olacağı, e, güney bölgemizde kuzey bölgemiz arasında şehir içi ulaşımın son derece rahatlayacağı, Darıca'daki veya Gebze'deki vatandaşımızın organize sanayi bölgelerine oradan ters yönde e, hareketlere imkan veren bir çalışma bu. Gerçekten Gebze'nin geleceğini kurtaracak bir çalışma. E, Gebze zaten günlük nüfus açısından, yani evet şu anda Kocaeli'nin en kalabalık ilçesi, nüfus açısından en yoğun ilçesi ama bir de günlük trafiği var. Ee, İstanbul'dan bu yana, bu yönden İstanbul'a giden trafiği de düşündüğümüzde günlük hareket çok daha fazla. E bu, bu manada metronun yapılması son derece elzemdi. iki bin yirmi üçte metronun hizmete alınması Gebze'nin geleceği açısından son derece önemli olacak.